Arkadaşlar merhaba. Anadolu Efes'in bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Net işletme sermayesinde eksiklik var arkadaşlar. Hatta bir önceki çeyrekte de artmış. Nominal olarak da artmış mı bakalım. Reel anlamda da evet, reel anlamda da artmış. Bu ne demek arkadaşlar? Şirket full kapasite çalışabilmesi için para ihtiyacı var. Yani bu paraya ihtiyacı var. Ben çeyreklik bakıyorum. Tabi bu yıllık bakılıyor. Ama ben çeyreklik bakıyorum. Çeyreklikte bu kadar paraya ihtiyacı varmış. Arkadaşlar olmazsa ne olur? Şirket full kapasite çalışamaz. Eksik kapasite çalışır. Ya bunu bedelli sermaye, tahsisli sermaye veya bankadan kredi alacak veya eksik çalışmaya devam edecek. Tabi bu yüksek faiz ortamında da gidip bankadan para çekmez herhalde. Eksik çalışmaya devam eder. Sonuçta şirket tam kapasite çalışamıyor arkadaşlar. Net borç ne olmuş? 32 milyardan 30 milyara gerilemiş. Reel anlamda da biraz gerilemiş. 32 milyara. %36'dan %32'ye gerilemiş. Şirket nette de borçlu. Tabii ciddi %50'yi geçmeyince ben tehlikeli bölgede değil diyorum. Şu anda tehlikeli bölgede değil. Nakit akışlarına bakacağız. Evet, nakit akışları en azından olumlu. Bir önceki çeyrek sıkıntıdaymış. Şu anda pozitife dönmüş. En azından burası güzel. Yatırım yapmış mı? Ona bakacağız. Arkadaşlar rutin dışına çıkması lazım. Yani ortalamanın üzerinde çıkması lazım. Ortalamamız 2.70'miş, 2.90. Bir miktar yatırım yaptığı gözlemleniyor arkadaşlar. Bunu kendiniz gidip bakacaksınız. Ben sadece yatırım yapmış mı yapmamış mı diyorum. Yapmamışsa zaten yapmamış diyorum. Yapmışsa gidip kendiniz inceleyin. Stoklar çeyreklikte 4.58 oranında artmış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu 6 milyar 340 milyondan 7 milyar 54 milyona yükselmiş. Reel anlamda da yükselmiş. Ancak çok büyük bir oran değil. Dövizin yükselişi, yukarı yönlü yükselişi şirketi hafif olumsuz şekilde etkiler yani. Evet, etkinlikler ortak karar diyelim en azından. Sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neyi ifade ediyor? Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. 2023'e 6'da 120.62'ymiş hasılat. Şu anda 58.01'e %51.9 oranında gerilemiş. Burada zirve yapmış gerileme. Burada tekrar aşağı yönlü yukarı yönlü olmuş. Bu son çeyrekte tam işte düzelecek falan derken tekrar yönünü yukarı çevirmiş arkadaşlar.
Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %58.01 oranında hasılat yaparken şu anda bu oran 36.49'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 22'ymiş. Bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden hafif olumlu olmuş. FAVÖK'a bakalım. FAVÖK geçen sene 46.11.46'dan 6.61'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 0.41'miş. Bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden de iyi olmuş. Net kâra bakıyoruz. Net kâr geçen sene 7.69'muş. 4.71'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 1.76'ymış. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden iyi olmuş. Öz kaynak büyümesine bakacağız çeyreklik. Öz kaynaklar geçen yıl 10.44 büyürken şimdi 6.82'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden iyi. Çeyreklik bilanço bence vasat, iyi değil. Çünkü en az enflasyon 30 olsa 7,5-8 falan büyümesi lazım. Büyüyememiş arkadaşlar. Onun için başarısız. Yıllık bilançoya bakalım. Yıllık bilanço geçen sene %124 büyürken şu anda 17.6'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 21'miş. Dolayısıyla burada da aşağı yönlü bir 4 puanlık bir aşağı yönlü bir hareket var. Yani ben daha yönümü yukarı çevirdim demiyor. İşler pek iyi gitmiyor söylüyor bize. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 1.68'miş. Şu anda 10.08, en düşüğünün 6 katı. 5 yılın en düşük piyasa defter değeri 0.62'ymiş. Şu anda 0.98. O da en düşüğünün 1.57 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 6.46 ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun 2'yi geçmemesi lazım. Halka açıklığı 32. Halka açıklığının tamamını almak için 29 milyar 274 milyon para lazım. Bu da ciddi bir para. Fiyat hareketine bakarsak 30.48 zirvesi zirvesinden %49 aşağıda. Bir yıl önce alan 24.81'den o da %37.7 kaybetmiş. En son bilanço geldiğinde 16.96'ymış. Orada da haliyle beğenilmemiş. Zaten beğenilecek bir şey de değil. Oradan da 8.9 aşağı gelmiş. Evet, şimdiye kadar baktığımız her şey geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceğe fiyatlarız. Gelecekle ilgili simülasyon yapmamız lazım. Elimizde hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak büyüme verisi var.
Ve bunların eğilimleri var arkadaşlar. İşte bütün her şeyi Excel'e işlediğinizde Excel sizin adınıza tahminlerde bulunabiliyor. Bakalım bir önceki çeyrek ne kadar yanılmış? Ben 15.27 bekliyormuşum. Benim beklediğimden 3.8 daha iyi performans göstererek 15.85 gelmiş. Bir sonraki çeyrek 16.92 bekliyorum. Büyüme, çeyreklik büyüme 4.40'tan 5.88'e hafif bir yükseliş olacakmış yani 1.4 gibi bir şey. Fiyatı 15.45, benim bulduğum değer 9.67, o da 56 günlük sonraki fiyatı. Oradan da 56 günlük öz kaynak getirisini çıkarınca 9.32 anlık değerim kalıyor. Evet, size saçma gelebilir. Ama çok basit. 15.85'lik bir mal var. Bu %5.85 büyürse 56 gün sonra 93 kuruş kazanacaksınız. 15.45'lik bir para var. Bunu da faize yatırdığınızda %11.75'te 1 lira 82 kuruş. Dolayısıyla bu bunun iki katı işte arkadaşlar. Bu nedenle değer defter değerinin altında çıkıyor. Değil mi? Zaten bak %17 büyüme ne ya? Enflasyon %19 değil mi? Şirketin bak kendisine hayır olmamış. Enflasyonun altında büyüme, faizin altında onun neredeyse 3'te 1 kadar bir büyüme. Dolayısıyla böyle bir şirkete niye biz para verelim değil mi? Şirket yeteri kadar büyümüyor ki. Büyüsün 15-20, biz de o zaman fiyatını değiştirelim. 30 verelim, 40 verelim, 50 verelim değil mi? Ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İşler kötüye gidiyor. Bile bile lades olmaz. Burada faiz daha avantajlıysa o zaman bu yatırım için şu anda cazip değil. Ne zaman cazip olur? Ya öz kaynaklarını arttıracak sevgili arkadaşlar ya da fiyat aşağı gelecek. O zaman cazip olur. Şöyle bir yoklayalım bakalım, bir takım değişiklikler dibi değilse eşit olacak. Bak şöyle bakalım. Evet, dibi daha aşağıda olduğu için buna biz paya vermişiz. Ekstradan bir katkı sunmuşuz. Yoksa değer daha da düşük çıkmış. Onu da belirteyim. Buna ne diyoruz? Tabii ki haliyle olmamış diyoruz arkadaşlar. Olmuş dememiz mümkün değil. Adının ne olması, şanının ne olması önemli değil. Olmamışsa olmamıştır. Bu kadar. Peki ya fiyat buradan 15.45'ten yukarı giderse 30 olursa ne diyeceksin? Ne diyeceğim? Hiçbir şey diyemem. Ben fiyat alıp satmıyorum. Gitmez de demem, etmez derim. Bak fiyat alıp da satmıyor. Fiyatı kim satıyor? Trader. Çekiyor çizgisini. Ana destek, ana direnç diyor. Alım satımı yapıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Değer de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyatı ve alternatif getiri yani faiz getirisi. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Bizim bulduğumuz değer bu, anlık değerimiz de bu.
Bunun dışında alırsın, satarsın, tutarsın, kar desenen zarar dersin. Zaten fiyatın ne olacağını bilmiyoruz diyoruz. Dolayısıyla fiyat gider, düşer bilmiyoruz. İnan ki bilmiyoruz yani. Öyle bir yeteneğimiz yok. Dolayısıyla tuşlara sen basıyorsun, kar desenen zarar desen. Ben ne anlatıyorum? Ben sana başka bir şey anlatıyorum. Bir şeye nasıl değer biçilir kendi yöntemimi anlatıyorum. Sen de farklı yöntemler geliştirebilirsin. Farklı parametrelerle farklı değerler bulabilirsin. Ben kendi yöntemi anlatıyorum ve benim yöntemime göre şu anda cazip değil. Çünkü alternatif getirinin altında bir getiriye sahip. Yapmak istediğim bu. Gerisi kalan al, sat, tut sizin sorumluluğunuz. Çünkü karınız da size ait, zararınız da size ait. Ben buna olmamış, olmamış, olmamış diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.